4,9 milyon takipçili Instagram hesabından bir paylaşımda bulunan Tarkan'ın imaj değişikliğine gitmesi takipçilerinin gözünden kaçmadı. Saçının ve sakallarının uzun olduğu bir halini sosyal medya hesabından paylaşan 48 yaşındaki sanatçının paylaşımı gülümsetti. Tarkan pozunun altına şöyle yazdı: "Ormanlar Kralı Tarzan sinirliyim, çok yakında sizlerle, şaka bir yana, pandemide saçlar çığırından çıktı bende. Ama yakında Tarzan'dan Tarkan'a dönerim, merak etmeyin ve de yeni şarkılarla çok özledim. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.